İyi akşamlar. Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde doksan yedinci yılında Tarsus'ta belediyenin açmış olduğu şu an tam karşımdaki butik otelin bugün açılışını düzenleniyor burada. Bir yürüyüş yapıldı hükümet konağından buraya kadar. Ve birazdan açılış yapılacak.
Belediyemizin Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında gerçekleştirdiği Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu, Saint Paul Butik Oteli ve UNESCO Evi açılış törenine hoş geldiniz. Saygıdeğer konuklarımız, sizleri Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu, Ulu Önderimiz, Ebedi Başkomutanımız Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimiz anısına bir dakikalık saygı duruşu, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Dikkat!
Turizm Danışma Bürosu'nun açılışı ve Tanzim Mağazamızın açılışı için bulunmuyoruz. Aynı zamanda şöyle bir geriye baktığınızda güç koşullar altındaki bir devletin, ülkenin bitkin, yılgın, ürkek insanların bir çıkış için ve özgürlüklerine kavuşmak için verdikleri o büyük mücadele, Kurtuluş Savaşı sonrasında meydana gelen en güzel rejim Cumhuriyet. Yani kanla, gözyaşıyla, acıyla kazanılan, bize altın tepside sunulmayan Cumhuriyet. Ve sonrasında o Cumhuriyet değerleriyle bir ülkenin varoluşu, yeniden kuruluşu.
Evet, Saint Paul Butik Otel'in açılışını demin gördük. Şu anda karşıda da bir açılış daha var. Gidelim. Evet, burası Tarsus UNESCO ev olarak düzenlendi.
Artık bu binada Tarsus UNESCO evi olarak kullanılacak bundan sonra. Aynı zamanda Saint Paul e, Butik Oteli'nin karşısında bir Turizm Information, turizm danışma bürosu açılmış. Bu da güzel bir girişim aslında. Çünkü burası turistik olarak çok önemli bir destinasyon. Önemli bir merkez. Bu arada meydanın tam ortasına yer alan hemen şu beyaz örtülü olan yerdeki şubeli çeşmesi de kaldırılmış. Restorasyona uğrayacağı söyleniyor. İnşallah aslına uygun olarak bu restorasyon da gerçekleşir. Evet, tam karşıda Saint Paul Otel, Butik Otel bugün açıldı. Ve bu meydanın diğer karşı tarafında da Tourism Information ve UNESCO evi, tam karşımızdaki UNESCO evi de yakında hizmet vermeye başlayacak.